Evet, yine matematik dersindeyiz ve uzunluk ölçüleriyle ilgili problem çözümüne devam edeceğiz. Kitabımızın iki yüz ellinci sayfasındaki problemleri çözeceğiz. Birincisi, Ferhat'ın boyunun uzunluğu yüz yirmi santimetre, Fatma'nın boyunun uzunluğu bir metre kırk üç santimetredir. Ferhat Fatma'dan kaç santimetre kısadır? Ferhat ve Fatma'nın boylarını söylemiş. Bize Ferhat'la Fatma arasındaki boy farkını soruyor. Hemen bakıyoruz. Ferhat yüz yirmi santimetre. Fatma'nın boyunun uzunluğu, Fatma bir metre kırk üç santimetre. Ferhat Fatma'dan kaç santimetre kısadır? Burada dikkat edeceğimiz şey, birisi yüz yirmi santimetre diye söylenmiş. Fatma'nın boyu ise bir metre kırk üç santim diye söylenmiş. Uzunluk ölçülerinde işlem yapabilmemiz için ya hepsinin metre ya da hepsinin santimetre olması lazım. Yani aynı şekilde olması lazım. O yüzden bizden santimetre olarak istediğine göre Fatma'nın boyunu da santimetreye çevirelim. Çünkü Ferhat'ınki zaten santimetre olarak. Fatma'nın boyu bir metre kırk üç santimdi. bir metre demek ne demek? yüz santimetre demek. bir metre kırk üç santimetresi de var. Onu da ona ekleyeceğiz. O halde Fatma'nın boyu yüz kırk üç santimetre yapar. Yani bir metre kırk üç santimetre demek aslında yüz kırk üç santimetre demek. Ferhat'ın boyu da yüz yirmi santimetreydi. Şimdi artık soruyu çözebiliriz. Ferhat Fatma'dan kaç santimetre kısadır? Yapmamız gereken şey Fatma'nın boyunun uzunluğundan Ferhat'ın boyunu çıkaracağız. Sonuç için Fatma'nın boyu yüz kırk üç santimetre, Ferhat'ın boyu yüz yirmi santimetre. Çıkarıyoruz. üçten sıfır çıkarsa üç, dörtten iki çıkarsa iki, birden bir çıkarsa sıfır. Demek ki Fatma Ferhat'tan yirmi santimetre daha uzun, yirmi üç santimetre daha uzun ya da tersini düşünürsek Ferhat Fatma'dan yirmi üç santimetre kısa. Burada ne yaptık? Dikkat etmemiz gereken şey şuydu. Birinin boyu yüz yirmi santimetre olarak verilmişti. Diğerinin boyu bir metre kırk üç santimetre olarak verilmişti. Hemen çıkartamadık. Neden? Çünkü uzunluk ölçülerinde toplama ya da çıkarma yapabilmemiz için santimetrelerle santimetreleri ya da metrelerle metreleri toplayıp çıkarabiliriz. Burada bir metre kırk üç santimle yüz yirmi santimetreyi hemen toplayamıyoruz. O yüzden ne yaptık? Önce Fatma'nın boyunu da santimetreye dönüştürdük. Ferhat'ınki zaten santimetre olarak söylenmişti. Daha sonra santimetreleri toplayıp çıkararak sonucu bulduk. Buna dikkat ediyoruz. Uzunluk ölçülerinde işlem yaparken metrelerle metreler toplanıp çıkarılabilir. Santimetrelerle santimetreler toplanıp çıkarılabilir.
bir metre kırk üç santimetre ile yüz yirmi santimetreyi alt alta yazıp toplayamayız. Hatalı sonuçlar ortaya çıkabilir. Evet, ikinci soru yine iki yüz ellinci sayfası kitabımızın. Bir top kumaşın uzunluğu iki metre elli santimetredir. üç top kumaşın uzunluğu sekiz metreden kaç santimetre kısa olur diye soruyor. Şimdi yine bir top kumaş olsaymış iki metre, bir top kumaş iki metre elli santimmiş. iki metre elli santim. üç top kumaşın uzunluğu, üç top kumaşın uzunluğu diyor. sekiz metreden kaç santimetre kısa olur? Evet, kaç santimetre kısa olur? Şimdi sonucu santimetre olarak bulacağımız için bütün hepsini santimetreye dönüştürelim. Bir top kumaş iki metre elli santimmiş. iki metre demek iki yüz santimetre demek. elli santimetre de burada var. Santimetrelerle santimetreleri toplayabiliyorduk. Daha önce bunu anlatmıştık. iki yüz santimetre, elli santimetre. İkisi de santimetre olduğu için toplayabiliyoruz. sıfır, beş, iki. Evet, demek ki iki metre elli santimetre demek aslında iki yüz elli santimetre demekmiş. Peki bu ne? Bir top kumaşın uzunluğu. Bize üç top kumaş uzunluğuyla işlem yapmamızı istediği için bir top olsaydı iki yüz elli santim, üç top kumaş olacağı için bunu üç ile çarpıyoruz. üç kere sıfır sıfır, üç kere beş on beş, on beşin beşi elde var bir, üç kere iki altı, bir de elde yedi. Bir top kumaş iki yüz elli santimetre yapıyor. üç top kumaş yedi yüz elli santimetre yapıyor. Peki soru bize neyi soruyordu? İşte bu üç top kumaşın uzunluğu sekiz metreden ne kadar kısa olur onu soruyordu. Evet, sonuçta sekiz metre ne demek? Sonuç santimetre olacağı için hep santimetreye dönüştürüyorduk. sekiz metre demek sekiz yüz santimetre demek. Peki üç top kumaş kaç santimetreydi? yedi yüz elli santimetre. Evet, aradaki farkı bulacağız. Sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır, sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan onlu kaldı, on oldu. ondan beş çıkarsa beş, burada yedi kalmıştı. yediden yedi çıkarsa sıfır. Demek ki sekiz metre sekiz yüz santimetre yapıyordu. üç top kumaşımız da yedi yüz elli santim yaptı. Aradaki fark elli santimetre. Demek ki üç top kumaş sekiz metreden elli santimetre kısa oluyor. iki yüz ellinci sayfadaki diğer soruyla devam ediyoruz. Bir çerçeve için bir metre on beş santimetre çıta kullanıldığına göre dört çerçeve için kaç santimetre çıta kullanılır? Evet, bir çerçeve yapsaymışız bir metre on beş santimetre çıta kullanacakmışız. dört çerçeve dediğine göre bunu dört ile çarpacağız. Peki ama nasıl çarpacağız?
bir metre ve on beş santimetre var. İşlem yapabilmek için ölçümüzün ya hep metre ya da hep santimetre olması lazımdı. O yüzden sonucun santimetre olmasını istediğine göre hepsini santimetreye çevirelim. bir metre ve on beş santimetre, bu kaç santimetre yapar? bir metreden yüz santimetre olur. on beş santimetre de burada var. Hepsini toplarsak yüz on beş santimetre. Evet, demek ki bir çerçeve için yüz on beş santimetre çıta kullanılması gerekiyormuş. Bize ne diyordu? dört çerçeve için. O zaman bu yüz on beş santimetreyi dört ile çarpabiliriz artık. Çünkü hepsi santimetreye dönüştü. dört ile çarpıyoruz. dört kere beş yirmi, elde var sıfır, elde var iki. dört kere bir dört, iki de elde var altı. dört kere bir dört. dört yüz altmış bu santimetre olduğu için sonuçta santimetre oldu. Demek ki dört tane çerçeve yapmak için dört yüz altmış santimetre çıta kullanmak gerekiyormuş. Bu soruda ne yaptık? bir metre on beş santimetreyi önce tamamen santimetreye çevirdik. bir metrelik kısım yüz santimetre yapıyor. on beş de burada vardı. Hepsi ne oldu? yüz on beş santimetre. Ve artık ondan sonra onu dört ile çarpabildik. Sonucumuz da dört yüz altmış santimetre oldu. Diğer bir sorumuz yedi yüz elli santimetre rafyanın iki yüz yirmi üç santimetresini Özge, iki yüz on dört santimetresini Arda kullandı. Kaç santimetre rafya kaldı? Evet, rafyayı belki bilmeyenler vardır. Rafya çeşitli süslemelerde kullanılan geniş kurdele ya da tülbent gibi şeylere rafya deniliyor. Süslemede kullanılan bir malzeme. Evet, tamamı yedi yüz elli santimetreymiş. iki yüz yirmi üç santimetresini Özge, iki yüz on dört santimetresini Arda kullanmış. Geriye kalanı soruyor. Yapacağımız iş basit, anladınız zaten. Kullanılanları toplarız, hepsinden çıkartırız. Ama bir şeye dikkat ediyoruz. Uzunluk ölçülerinde toplama ya da çıkarma yapacağımız zaman ya hepsi metre ya hepsi santimetre olacaktı. Buraya dikkat ediyoruz. Tamamı santimetre olarak verilmiş. Özge'nin kullandığı da santimetre olarak verilmiş. Arda'nın kullandığı da santimetre olarak verilmiş. Yani herhangi bir problem yok. Bunları toplayıp çıkarabiliriz. Önce kullanılan diyelim. Hepsi ne kadar kullanılmış ona bir bakalım. Özge'nin kullandığı iki yüz yirmi üç santimetre, Arda'nın kullandığı iki yüz on dört santimetre. Hepsi santimetre olduğu için toplayabiliriz demiştik. üç, dört daha yedi, iki, bir daha üç, iki, iki daha dört. Kullanılanların hepsi dört yüz otuz yedi santimetre yaptı. Bize kalanı sorduğu için sonuç için, yani kalan için yapacağımız şey tamamından yedi yüz elli santimetreydi. Kullanılanı Çıkarıyoruz. sıfırdan yedi çıkmaz. Onluk aldık. ondan yedi çıkarsa üç. dörtten üç çıkarsa bir. yediden dört çıkarsa üç. Sonucumuz santimetre. üç yüz on üç santimetre rafya kaldı. iki yüz ellinci sayfadaki son sorudayız. Sorumuz altı metrelik telin iki metre kırk santimetresi kesilip kalan kısım altı eşit parçaya bölünürse parçalar kaçar santimetre olur? Yapmamız gereken şey altı metrelik telden kesilen kısmı çıkaracağız ve kalanı da altı eşit parçaya böleceğiz. Ancak neye dikkat ediyoruz? Uzunluk ölçüleriyle ilgili işlem yapabilmemiz için ya hepsi santimetre ya hepsi metre, yani hep aynı şekilde olması gerekiyordu. Burada altı metrelik telden iki metre kırk santimetre kesmemizi istiyor. Yani burası metre ama burada metre ve santimetre bölümleri var. O yüzden bu şekilde işlem yapamıyoruz. Ne yapacağız? altı metreden iki metre kırk santimi çıkarabilmek için önce hepsini santimetreye çevireceğiz. altı metre altı yüz santimetre yapar. Çünkü bir metre demek yüz santimetre demekti. altı metre olduğuna göre altı yüz santimetre. Peki iki metre kırk santimetre hepsi kaç santimetre yapar acaba? iki metrelik kısım iki yüz santimetre yapar. kırk da burada var. iki yüz santim, kırk santim daha iki yüz kırk santimetre yapar. Bizim telimizin tamamı altı metre, yani altı yüz santim bu tamamı. Kesilen kısım iki metre kırk santim, yani iki yüz kırk santim bu kesilen. Ne yapacaktık? Telimizin tamamından kesilen kısmı çıkaracaktık. Çıkarıyoruz o zaman. Sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır, sıfırdan dört çıkmaz. Onluk aldık. ondan dört çıkarsa altı, beşten iki çıkarsa üç. Şu anda biz neyi bulmuş olduk? altı metrelik telimizden, yani altı yüz santimetrelik telimizden iki metre kırk santimetresi kesilmiş. Yani iki yüz kırk santimetresi kesilmiş. altı yüz santimetreden kesilen kısmı çıkardık ve telimizde üç yüz altmış santimetrelik kısım kalmış. Peki ne olacakmış? O kalan kısım altı eşit parçaya bölünecekmiş. üç yüz altmışı altı eşit parçaya bölersek her parçanın kaç santim olacağını bulacağız. üçün içinde altı yok. otuz altının içinde altı, altı kere altı kere altı, otuz altı, sıfır, sıfır. Kullanmadığımız sayıyı aşağı indiriyoruz. sıfır aşağı. sıfırın içinde altı, sıfır kere sıfır kere altı, sıfır. Çıkardık sıfır. Yukarıda kullanılacak başka sayı kalmadığı için bölmemiz bitti. Kalan kısmı altı eşit parçaya böldüğümüzde her parça demek ki altmış santimetre oluyormuş.